İşte bakın, bugün sosyal hayattan sıradan bir gün, sıradan bir gün. Baba evladını arıyor. Baba, baba, evladım seni çok göresim var. Evladım özledim, neredesin? Evlat, babam çok işim var diyor. Telefonu kapatıyor. Birkaç gün sonra tekrar arıyor baba. Evladım, evladım, arıyorum, telefonlarıma cevap vermiyorsun. Babam, toplantılardayım. Ve baba tekrar arıyor birkaç gün sonra. Evladım bugün yemeğe gel diyor. Babam diyor, kusura bakma, arkadaşlarımla iş toplantımız var. Yemeği orada yiyeceğim. Ve baba tekrar arıyor. Evladım seni rüyamda gördüm. İyi misin? Babam ben şu an araç kullanıyorum, kapatmak zorundayım. Ve günler sonra baba arıyor evladını. Evladım arıyorum, cevap vermiyorsun. Telefona bakmıyorsun. Baktığımda işim diyorsun, yoğunum diyorsun. Seninle ne zaman görüşeceğiz evladım? Evlat cevap veriyor. Öf baba öf! Ne sık boğaz ediyorsun. Müsait olunca seni ararım diyor. Ve babanın yüzüne telefonu kapatıyor. Ve babanın kulaklarındaki ses dıt dıt dıt. Kapanmıştır telefon. Ve günler sonra babanın telefonu açı açı çalmaya başlar. Telefonu komşu açar. Komşu Hasan amca, buyur evladım buyur. Hasan amca, babama söyle, işim var gelemeyeceğim, müsait değilim der. Der ki evladım, baban dün gece vefat etti. Ve son sözü de şu oldu. Sakın oğluma haber vermeyin. O yoğundur, işi çoktur, cenazemi siz kaldırın. İşte bir gün evlat, sen de bu otobüsten aşağı ineceksin. Seni de indirecekler durakta. Bitti yolculuğun, işte son durak. Getirirler seni başlar üstünde. Neydin ne oldun, kalk haline bak. Bir kefenden başka ne var üstünde? Bak sensiz de otobüs devam ediyor. Sen olmadan da bu işler gidiyor. Hani sensiz çark dönmüyordu ya, sen olmadan işler bitmiyordu ya, gitmiyordu ya. Bak sensiz de gidiyormuş bu işler. Sensiz de imzalar atılıyormuş. Ama şimdi sen durakta indin. Peki senin hakkında ne diyecekler? Vay zalim evlat.
Yaşarken babasına tebessüm etmeyen evlat, ana baba kadir kıymetini bilmeyen evlat, sadece o otobüste iş derdini, aş derdini peşine koşan, dünyasını düşünen evlat, veil olsun sana, yazıklar olsun sana. Sen, sen olmadan şirket batar diyordun. Sen olmadan bu çark dönmez diyordun. Sen olmadan da olur bu işler. Zira şu toprağın altına bakın. Nice ben olmadan işler yürümez diyenler vardı. Nice babalar vardı ki ben öleyim siz açlıktan ölürsünüz diyen babalar vardı evlatlarına. Ama şimdi baba öleli seneler oldu. Çark devam ediyor. Neden? Çünkü baba rızkın sahibi sen değilsin haşa. Rızkın sahibi Hazreti Allah'tır. Ama o baba, o otobüste, o yolculuğunda kendisini adeta Firavun gibi görüyordu. Ben olmazsam hiçbir şey olmaz, çark dönmez diyordu. Sensiz de döner, sensiz de. Sensiz de gider bu çark. Ama bütün mesele şu: sen o durakta indiğinde senin hakkında acaba şehadetler ne olacak? Onun için bir başka yürek öyle diyor. Varlığın kefen, evin mezar, nöbetçin iki taş, bir mezar olur. Gidin bakın, o mezar taşından başka babayı bekleyen var mı? Babaya gidip de bir Fatiha okuyan var mı? Peki baba niçin sen bu haldeydin bu otobüste? Neden sen durağı unuttun baba, neden? Şimdi şu an hepimiz böyle değil miyiz? Otobüste yolculuk yapan sizler, kimin derdi namaz, kimin derdi Allah'ın dini, kimin derdi ümmeti Muhammed, kim kim? Herkesin yeter derdi var, yeter koşuşturması var. Ama sen bütün bu koşuşturmalar içerisinde bir gün seni indirecekler, in diyecekler, bu durak son durak. İşte getirecekler seni başlar üstünden musallaya. Daha ilk soru orada başlıyor, bunu nasıl bilirsiniz diye. Bırakın insanların ne diyeceği. Ey cami, sen bu musalladakini tanıyor musun? Ey beş vakit ezan, sen bunu tanıyor musun? Ey caminin mihrabı, seninle aynı kareye girdi mi? Unutmayın ki şu caminin mihrabı var ya, aynen sizin kameralarınız gibi kayıt yapıyor, kayıt.
Fedhulü fi ibadi vedhulü cennetim. Aslında burası cennet açılan bir kapıdır, kapı. Sahiden bu mihrap sizi ne kadar tanıyor? İşte yarın musallada bu mihrapta dile gelecek, ezanda dile gelecek, camide dile gelecek. Vallahu ala kulli şeyin şehid. Şahitlerin şahidi Hazreti Allah zaten seni biliyor. Feyunebbiukum bima kuntum temelun. Yapıp ettikleriniz o otobüsün içerisinde. Bir gün ikra kitabe kefa bi nefskel yevme aleyke hasiba. Durakta indiğiniz zaman verilecek elinize. Daha mezar çukurundayken yaptıklarınızı göreceksiniz. Mezara indiniz. Yapayalnızsın. Çaresizsin. Ekmek yok, su yok. Yatak yok, yorgan yok. Her taraf karanlık. Bir bakıyorsun sağdan solan yılanlar, akrepler başlarını uzattı. Bir bakıyorsun alev alev ateşler sana doğru geliyor. Ne diyeceksin? Kâle ya leyteni. Ah ne olaydı keşke mi diyeceksin? Keşke hayatımda bugünüm için hazırlık yapsaydım mı diyeceksin? Denilir ki beş vakit namazını kılmadan ölenler için dünyada ezanı Muhammediye Allahu Ekber diye okunmaya başladığında Şucaul Akra diye bir yılan o mezarda belirir. O namaz vakti çıkana kadar o mezardaki insanı azap eder derler. Kim seni gelip kurtaracak? Hani evinin bir gecenin bir vaktinde ışığını yaktığında ufacık bir kara böcek, masum değil mi? Gördüğün zaman nasıl da zıplarsın. Böcek korkudan kaçacak delik arıyor, şaşırıyor. Ey Ademoğlu, Ademoğlu, ben bir gram bile gelmezken sen yetmiş kilo, hayrola, niye korkuyorsun? İşte o kara böcek yarın burun deliğinden içeri girecek. Bırak kara böceği. Resulullah'ın ifadesiyle cehennemde öyle akrepler vardır ki eşek büyüklüğünde. Kim kurtaracak seni, kim? Sen sen ol da gel bu otobüsün içerisinde zevki sefaya yönelme, gel. وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَهَدًا. Allah'tan başka sığınacak yer var mı? Allah'tan başka merhamet edecek var mı? Allah'tan başka kurtaracak var mı? Seni kim duyacak, kim? O mezar çukurunda seni kim duyacak? Sen bugüne kadar kimi duydun ki sen kim? Senin sesini kimler duysun?
Şu mezarlığa gittiğiniz zaman o mezardaki feryatları duyuyor musunuz? Oradaki iniltileri duyuyor musunuz? Niceleri feryat ediyor, ya Rabbi geriye çevir beni, geriye çevir. Ah ne olaydı keşke diyenler var. İşte gelin, bak henüz duraktan inmemişsin. Bak şu an otobüsün içerisindesin. Yolculuk devam ediyor. Bir gün sonra mı inersin? Beş gün sonra mı inersin? Bir sene sonra mı? On sene sonra mı bilmiyorum ama mutlaka ineceksin. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Muhammed'im sen de öleceksin. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa ölümün tadına bakmadı mı? Hem de Nebi Aleyhisselatü Vesselam son nefesinde elini soğuk sulara daldırıyor. Yüzüne gözüne sürüyor. Ya Rab, Muhammed'e ölümü kolaylaştır. Ama sen ben çok rahatız. O kadar rahatız ki. Neden? Çünkü ölüm diye bir endişemiz yok, korkumuz yok. Böyle bir halimiz yok ki. Neyim var ki hocam diyor. Daha bir hafta önce hastaneye gittim, sağlık raporu aldım. Ey bir de Covid on dokuz, Covid on dokuz aşılarını oldum. Daha bana ölüm yok. Değil mi? Nerede olursanız olun, ister muhkem kalelerde, ister en donanmış hastanelerde, ister dünyanın en zengin olun, öleceksin. Öleceksin. Bir gün bu otobüsten aşağı indirileceksin.